Acayip çirkin ve yaşlı bir adam gibi doğmuşum böyle. Gelen giden komşular falan böyle ya Safiye üzülme ya çocuktur falan güzel o da çocuk falan derlermiş böyle falan. Keşke kadıncağız yaşasaymış, birazcık daha normal bir insana dönmüştüm sonradan esasında. Böyle beş altı yaşlarda biraz daha normal bir insan tipine gelmiştim esasında. Ama iki yaşındayken vefat etti, göremedi o halleri. Yani şey, o da yazık üzülürmüş birazcık böyle. Yani hani böyle her konu komşu gidince böyle alırmış. Yani sevmeye çalışıp kendince herhalde şey yapmaya çalışıyor filan. Ama hani yapı gereği her anne için çocuğu güzeldir ve mükemmeldir. Mesela ee, ne kadar çirkin bile olsa bir annenin çocuğu başka bir çocukla değiştirmesi teklif edilse değiştiremez. Yani böyle reklam filmlerinde oynayan çocuklar vardır ya. Al abi bu senin çocuğun olsun, sen de onu oraya ver. Size enteresan bir şey söyleyeyim. Konuşmacı bir zamanlar fotokopi makinesi satarken bir kampanya başlattık. Kimsenin anlayamadığı, daha sonra bütün herkesin kullanmaya çalıştığı. üç yıl içerisinde makinenden memnun değilsen eşdeğer ve benzer bir ürünü ücretsiz değiştirme kampanyası. Herkes zannetti ki bir yıl sonra iki yıl sonra herkes makinelerini değiştirecek. Hiç öyle olmadı. Binde bir miydi, on binde bir bile çıktı. Çünkü kimse eşdeğer ve benzer tabii bir üst modeliyle bilmem neyle ya da sıfır yenisiyle falan değiştirmiyorsun. Benzer yani ara seninki on bin kilometreye geldiyse öbürü sekiz binde ya da on iki binde. Kimse değiştirmiyor. Yani neden? Çünkü insan bir şeyi fark ederse esasında çok enteresan bir şey var. Yani öyle şey gibi gözüküyor. Mesela siz çok güzel bir bayansınız. Hakikaten Angelina Jolie gibi olmak ister miydiniz? Yüzünüz, tipiniz ve şeyiniz. Victoria's Secret'teki en güzel manken gibi gerçekten olmak ister miydiniz? Yüzünüzün öyle olmasını ister misiniz?
Yani fiziğimin biraz benzemesini isteyebilirim ama yüzümün.
İstemezsin. Yani yüzünün olmasını istemesi çok zordur. Ha belki bazı yerlerinde problem var. Yani burnum biraz daha küçülsem mi acaba falan derler ama yapı gereği esasında içinden olaraktan insan kendinden çıkan bir şeyi başkasıyla değiştirmek istemez. Okay? O zaman bir şey düşünmeniz lazımdır. Üstten demiş olduğu sorduğu soruya göre düşünürseniz kendinizden çıkan bir şey midir o? Dışarıdan aldığınız bir şey midir? Dışarıdan aldığınız bir şeyi devamlı değişmek isteyebilirsiniz çünkü size ait değil. Eğer bahsetmiş olduğunuz dış dünyadaki bütün eylemlerin size ait olmadığını fark ettiğinizde o zaman ne değiştirmeye çabalarsınız ne de mutsuz olursunuz. Ama dışarıdaki olayların sizin olduğunu düşünürseniz eğer o zaman da mutlu olursunuz çünkü değiştirmek istemezsiniz. Yani kirli, çirkin bir çocuğun durumu gibi yani. Mesela İzzet'ciğim çocuğunu değiştirmek ister misin? Böyle daha e, zayıf, e, daha farklı, e, daha iyi okuyan bilmem ne. No! Kimse değiştirmek istemez. Çünkü direkt içinden çıkan bir şey. Onun çocuğu yani. Kendi içinden çıkan bir şey. İzlemiyorsunuz bilmiyorum. Çok önemli şeyden bahsediyorum.
Ama size ait olmayan bir şeyden dolayı bir eylemdeyseniz, evet onu değiştirmek istersiniz ve mutsuzsunuz. O zaman diyor ki konuşmacı, acaba eylemleriniz, düşünceler özgürleşse, çünkü düşünce dediğiniz geçmişte size öğretilenler, aktarılanlar ve bilmem neler. Özgürleşseniz acaba bütün o düşüncelerden, dış dünya kurallarından, bu sizin gidip bir köyde, köyde yaşamanızı gerektirmez ki. Bütün olaylara rağmen içsel eylemlerinizi harekete geçirebilirsiniz. Geçen gün biri sordu. Hocam niye sana yılda beş yüz gün eğitim veriyorsun ve bilmem ne. Nedir olay? Yani mesela Tuğba şu anda bir milyar dolar param olsa nerede olurum? Burada mı olurum, başka bir yerde mi olurum?
Burada.
Nothing change yani. Hiçbir şey değişmez yani. Çünkü e, tabii ki siz bir para ödüyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, hayatın devam etmesi lazım. Ama içeriden gelen ve olması gerekenin bu olduğuna karar verdiğim bir eylemdeyim. İçinden gelen bir eylemse orada pişmanlık yoktur. Orada endişe yoktur. Orada kaygı yoktur. Ve müthiş bir huzur ve mutluluk vardır. Karşıdaki adamın mutlu olup mutlu olmaması hiç önemli değildir. Olsa güzel, olmasa da güzel. Çünkü benim çocuğum gibi düşün. Sen benim çocuğumu beğenmemiş olabilirsin. Abi sen beğenmedin, ne yapayım yani? Bir dakika ya. Anam, Nurşen de beğenmedi hakikaten. Ulan bizim çocuğun hakikaten boyu birazcık uzun ya. Lan ne yapsak acaba ya filan. Böyle bir şey olabilir mi ya? İmkansız ve kötü bir şey yani bu. Anlatabiliyor muyum demek? Bundan daha a, ahlaksızca ve adice bir şey olabilir mi ya? Aynı şeyi kendinize döndürün ya. Bütün toplumu sizi eleştirmiş olması, beğenmemesi ya da beğenmesi ne kadar enteresan olabilir. Ama düşüncelerinizle eylemdeyseniz eğer, o zaman düşünce ikiliktir, mukayesedir, geçmiş ve gelecek durumudur. Şu anki dünyadaki dışarıdaki dünya ve içinizdeki olmak istediğiniz dünya devamlı onun çatışması içerisinde ne yapacağımızı bilememe eylemidir yani. Halbuki enteresan bir şey söyleyeyim. Eğer eylemleriniz içselse maddi olarak da para kazanmamanız imkansızdır, biliyor musunuz? Ya da maddi olarak da başarısız olmanız imkansızdır neredeyse. Çünkü endişe, kaygı, korku yoktur ve kesin içten geldiği için müthiştir. Geçenlerde bir örnek vereyim. Hani belki bizim eğitimde konuşmuşumdur, tam bilmiyorum. Yani e, pa, pa, tabii konuştum Pavarotti ile ilgili. Pavarotti çok zengin ve bilmem ne olduğu için böyle güzel bir şey yapıyor. Hayır. Pavarotti'den daha iyi şarkı söyleyen yok mudur mesela? Ya da Sezen Aksu'dan vardır. Ama yorumcu onlar diyoruz. Yorum beyinsel bir teknikten gelen bir şey değil. Yorum içten gelen bir şey. Müthiş derecede. Eğer eylemleriniz içsel değilse, düşünce yapısı içerisinden geliyorsa, o zaman dış dünyanın içinde kaldığınız için huzurlu ve mutlu olmanız zaten mümkün değildir. İmkansızdır.
Eylemleriniz içten geliyorsa eğer, dış dünya önce tepebilir, bilmem ne yapabilir. Ama içerideki eylemler kesinlikle aşk ve sevginin doğmuş olduğu eylemler, İzzet'in demiş olduğu gibi. Orada endişeniz yoktur, kaygınız yoktur, korkunuz yoktur, müthiş bir masumiyet vardır. Kimsenin beğenip beğenmemesinin hiçbir önemi yoktur. Ama hiçbir önemi yoktur yani. Hatta yani eşiniz bile beğenmese hiçbir önemi yoktur yani. Babanız bile beğenmese hiçbir önemi yoktur yani. Ki, ki ben bu işe başladığım zaman mesela babam çok karşı çıktı yani. Ne olacak senin sigortan falan demişti hatta. Yani, e, yani yap, yapı gereği içten geldiğinde orada müthiş bir ahenk ve yorum vardır. O yorum içsel olduğu için kesinlikle ve kesinlikle sonucunda çok büyük başarıya ulaşır. Yani sanatta, iş dünyasında ve hepsinde geçerli olan bir şey. Bakın on ila yirmi yıl içerisinde bilgi dediğiniz her şeyi delege edeceksiniz yapay zekaya. Dış dünyada ne kadar eylemler varsa hepsini delege edeceksiniz. Geriye sadece müthiş derecede yaratıcı olan, içsel dünyasından bir şey yapan insanlar ayakta kalacak. Ve o insanlar yapay zekaya ne yapması gerektiğini olduğunu söyleyecekler.